Genç Muallim kanalına hoş geldiniz. Lütfen bana destek olmak için TikTok ve Instagram üzerinden sayfalarımı takip etmeyi, aynı zamanda YouTube üzerinden kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. 3250 kontenjan olan, yani 3250 bekçi alımının burada sonuçlara parkur sonuçları, yani fizik yeterlilik parkuru, aynı zamanda sözlü mülakat sınav tarihleri belli olduğunu buradan söyleyebiliriz. Adayların TC kimlik numaraları ile E-Devlet kapısı üzerinden sonuçlarını girip bakabiliyorlar dostlarım. Aynı zamanda Polis Akademisi'nin bakın hemen alt tarafta sınav giriş belgesi ile ilgili bakın burada çıkarabiliyorsunuz. Sayfanın en alt tarafında bu yer alıyor. Şimdi buradan dostlarım ben parkuru da bir göstermek istiyorum sizlere. Hemen buradan <clears throat> parkuru da bir bakmış göz atmış olalım dostlarım. Bakın parkur talimatına baktığımız zaman bir polislik parkuruna göre değişiklikler olduğunu burada göstermek istiyorum. Bakın sıçrayışta 5 sıçrama var. Çift ayakta bu jimnastik tahtasında. Lastikler aynı. Dubalar arasındaki mesafe normalde polislikte Pomen'de falan 16 metre. Ancak bu parkurda 14 metre dostlarım. Bu çok yani 2 metrede bir avantaj var. Aynı zamanda bakın sağlık topu etaplarına geldiğimiz zaman bu etaplar arası mesafe burada 5 metre, ancak polislikte 9 metre olduğunu biz buradan söylemiş olalım. Takla aynı şekilde slalom ve alttan üstten geçtiğimiz engeller aynı şekilde olduğunu söylemiş olalım. Ancak bu parkurun polislik parkuruna göre, POMEM ve PMO parkuruna göre biraz daha basit olduğu, biraz daha kolay olduğunu biz buradan görüyoruz dostlarım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen emeğe saygı için dediğim gibi Instagram ve TikTok üzerinden takip etmeyi, aynı zamanda YouTube üzerinden kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.